Evet arkadaşlar, şu an topraksız tarım üzerine Hatay'daki bayan girişimcilere Hatay Büyükşehir Belediyesi üzerinden eğitim veriliyor. Şu an eğitime giriş yapıyoruz.
Kadar bunları kuvvetlendirebiliyoruz canlar. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Evimizin herhangi bir yerinde, mutfağınızda olur, balkonunuzda olur, güneş alan kullanmadığınız bir odanız, damınız, neresini istiyorsunuz? Ya da bir bahçeniz vardır ve bu bahçede sizin topraksız olarak olan bir alanınız varsa buralarda
Evet, şu an Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin akuaponik sistemini hem eğitimini hem de operasyonel olarak gelişmesini sağlayan ekip arkadaşlarımızla birlikte bir söyleşi yapacağız. En çok sorulan sorulardan bir tanesi serada kullanılan balıkların cinsi ve bu cins balıkların nasıl bir yemleme sistemiyle kaç metrekare alanda bitki yetiştirebileceğini ve hangi bitkileri yetiştirebileceğine dair bilgi almamızı istediler. Evet, bu soruyu cevaplarsanız sevinirim.
Bölgemizin iklim şartları dolayısıyla Hatay bölgesinde özellikle ılık su balıkları tercih ediliyor. Sazan, koi, Japon balığı, tilapia, tatlı su çuprası gibi balıklar daha çok tercih edilen balıklardır. Pelet yemlerle beslenir bunlar. Omnivor canlılar olduğu için bu balıklar etçil ve otçul iki türlü beslenme sistemine sahiplerdir. Pelet yemlerde ağırlıklı olarak mısır unu, buğday unu, bazı vitaminler bulunur.
Protein değeri ne kadar olur mesela?
Protein değeri %30 civarıdır.
Yağ değeri, yani enerji.
%28-30 civarı protein değeri, %5-7 civarı yağ değeri bulunabilir bu yemlerde. Diğer soru neydi?
Diğer soru kaç metrekare alanda?
Evet. Aşağı yukarı 1 metrekare bitkiyi beslemek için bu sistemde gereken yem miktarı 50 ile 100 gram yem aralığındadır. Bu balık türüne, hava ısısına, suyun ısısına göre değişiklik gösterebilir. Balık büyüklüğüne göre de değişiklik gösterir. Örnek verecek olursak 300 gramlık bir balık ortalama günlük %2 civarında yem tüketir. %2'si bunun 6 gram yapar. Ortalama bir sıcaklıkta 60 gram bir metre için gerektiği için 60 gram bölü 6, 10 tane 300 gramlık balığa ihtiyaç duyarız. 1 metrekare alandaki bitkiyi beslemek için. Diğer metrajımıza göre de bu yem ve balık hesabını ona göre yapıp uyguluyoruz.
Bu tarz şeylerde mesela en çok karşılaştığımız hastalıklar ne olabilir balıklarda?
Mantar türü hastalıklar olabilir kapalı sistemde. Solungaç çürüğü, deri nekrozları görülebilir. Bunlar oksijen yetersizliği, su kirliliği gibi sebeplerden oluşabilir. Bunlarla mücadele etmek için veteriner, bu konularla ilgili bir veterinere danışılarak, çünkü sistemdeki su bitkiye de gittiği için bitkileri de bertaraf etmeyecek bir ilaç önereceği herhangi bir ilacı kullanarak bu durumları bertaraf etmeye çalışabiliriz.
Şimdi projeyi yürüten ekibin Avrupa tarafıyla ilgilenen Çiğdem Hanım'ın dilinden bu projenin nasıl ülkeye geldiğini hep birlikte dinleyelim.
Bu projemizin kısaca adı bildiğiniz gibi CU Green projesi. Aslında bunu Türkçe'ye çevirdiğimizde Çin Avrupa Yenilikçi Yeşil Akıllı Şehirler olarak uzun açılımı böyle oluyor. Bu proje bir Horizon 2020-20 projesi ve bu proje ülkemize yaklaşık 4 yıl önce girdi. Bu Horizon projeleri ilgilenen arkadaşlarımız bilirler. Horizon projeleri böyle çok ortaklı, çok uluslu projelerdir. Ve siz bu çok ortaklı ve çok uluslu projeleri ikili görüşmeler, proje başvuru aşamasında ikili görüşmelerle konsorsiyum sağlarsınız. Ve bu konsorsiyum sonucunda da ortak çalışma yürütebilecekler kişiler belirlenerek bir proje konseptiyle beraber Avrupa Komisyonu'na sunulur. Uzun soluklu bir süreçtir. Bu uzun soluklu sürecin arkasında uygun görülen projeler böyle ciddi fon kaynakları desteği alarak fonlanırlar. Biz de Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak bu CU Green projesinde 19 ortaktan bir tanesiyiz. Bu proje yaklaşık 4. yılındayız. Projenin geliş amacı geleneksel tarımın yanında akıllı şehirlerde uygulanabilecek ya da kendi kendine yetebilen şehirleri oluşturabilmek için inovatif tarım tekniklerini şehrimize taşımaktı. Yoksa Hatay'ın iklim özelliği, toprak yapısı nedeniyle yani bir seradan ziyade her tarafta her türlü alanı yetiştirebiliyorsunuz ama bu önümüzdeki 30 yıl sonrasına hitap eden, 30 yıl sonraki çalışmaları içerebilecek bir tarım tekniği olduğu için böylelikle Avrupa Komisyonu tarafından yapılarımız, altyapımız uygun bulunarak, bir de bulunduğumuz coğrafya itibariyle uygun bulunarak biz de bu kuruluşlar aracılığıyla fon kaynağını getirmeyi şehrimize başardık.
Burada hangi kurumlar size yardımcı oldu Türkiye'de?
Yani bu zaten bir uluslararası bir platformda, uluslararası bir arenada başvuru yapılan bir kuruluştu. Türkiye Horizon projelerini Türkiye buradaki TÜBİTAK bu Türkiye'deki denetçisi ve kuruluşu. Ama siz zaten bu projelerde öncelikle ikili görüşmeler ve birebir yazışmalar sayesinde başvuru gerçekleştiriyorsunuz ve direkt fon Avrupa Komisyonu tarafından destekleniyor. Ama Türkiye'deki denetleyici kuruluşu TÜBİTAK.
Bu süre zarfında önünüze çıkan engellere aşmada kurumunuzun size desteği oldu mu?
Ya tabii ki yani aslında projedeki kurgu başındaki kurgusuyla uygulama sırasındaki kurgu farklılığı çok oldu. Yani biz aslında bu projede 200 tane kadın çiftçimize kendi seralarında böyle küçük bir alanda akvaponik sistemli bitki üreticiliğini istiyorduk, yapmalarını istiyorduk. Fakat bu pratikteki uygulaması çok zor olacağından yeniden Avrupa Komisyonları ile görüşmelerimizi ve projedeki karşılaştığımız sorunları dile getirerek bunu tek bir sera içerisinde daha büyük bir alana taşıdık. Ve bu bizim içinde karşılaştığımız en büyük sorundu ama şu anki haliyle başardık.
Bizi izleyenler için topraksız tarımı önerir misiniz? Ya da nelere dikkat etmeleri gerektiğini hakkında yorumlarınızı alabilir miyiz?
Ben bu tarım tekniğini öneririm ama tabii ki şu anki ülkemizdeki bulunan ekonomik konjonktürler düşünüldüğünde şu anki maliyet değeri biraz yüksek bir tarım tekniği. Ama bir de şu var, yani bu illa büyük büyük ekipmanların ya da büyük alanlarda yapabileceğimiz bir tarım şekli olarak değil de insanların ya da şehirlerin kendi kendine yetebilecekleri alanda, yani bir alanda bu uygulamaları yapmalarını, bu sistemi bu amaçla kullanmalarını önerebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Yusuf Bey, şimdi siz bu seradaki dikim, hasat kontrol ediyorsunuz. Burada mesela Türkiye'de bu serada kullanılabilecek altyapı mevcut mu? Ve aynı zamanda burada Türkiye'de fide, bu serada kullanılabilecek fideler mevcut mu? Bunlar hakkında yorumlarınızı alabilir miyim?
Şimdi proje olarak bunu her yerde yapabilirsiniz.
Yani sistemi kurduktan sonra dağın başında da olsa bu yapılır. Temin konusunda, fide temini konusunda, balık konusunda zaten hidrofonik Türkiye'de var. Hani akuafonik yok ama biz burada ilki yapıyoruz. Ama hidrofonik Türkiye'de var zaten. Hidrofonikte kullanılan fideler akuafonikte de aynı şekilde kullanılıyor. Yani burada dikkat etmemiz gereken hidrofonik ya da topraksız tarımda nasıl fidenin sağlamlığına işte kök çürüklüğü olmayan bir fide şey yapıyorsak, temin etmeye çalışıyorsak aynı şekilde burada da bunu yapacağız. Yani hani altyapıyı her yerde şey yapabiliriz burada. Yani herhangi bir yerde, her yerde kullanabileceğimiz bir altyapıyı kendimiz hazırlıyoruz zaten. Bu konuda herhangi bir şey yok yani bir kısıtlama olayı yok. Değil mi Çiğdem Hanım? Yani ben de evet.
Ay yok, çok haklısınız.
Yani balık konusunda zaten Gökhan Bey gereken şeyleri söyledi. Kullanılabilecek balıkları vesaire. Hani bunların beslemesini de doğru yaptığınız zaman bir sıkıntı olmuyor. Ya biz de burada zaten hani birkaç oldu bir şey yapıyorsun, sen de takip ediyorsun, hasatları falan yapıyoruz. Gayet de başarılı olunuyor ama yine bu sistem pahalı bir sistem. Çiğdem Hanım da söylediği gibi masraflı, pahalı bir sistem. Yani şöyle avantajı şu şekilde, atıyorum bir marul 60 günde oluyorsa bu sistemde 20 günde oluyor. Yani üçte birine kadar düşürebiliyor.
Şimdi topraksız çilekten geldiğinizi biliyoruz.
Yani
Herkes de biliyor. Şimdi topraksız çileği mi önerirsiniz yoksa bu sistemi mi önerirsiniz? Yani çilek mi marul mu dersek hangi sistemi önerirsiniz?
çilek, çilek.
Çilek.
Bunu herkes çilek der.
Hı hı.
Yani iki tane kıyaslama yaparsa.
Evet. Evet.
Ha, onun şeyden dolayı mı? Depolanabilirlikten dolayı mı?
Ondan dolayı bir de şöyle bir şey var. Yani bu sistemde bu sistem çileğe göre yani aslında topraksız çilek değil, toprak kültüründe yetişen çilek. Kokopitte yetişiyor zaten.
Hı hı. Katı kültürde.
Bu evet, bu sistemde tamamen su kültürü olduğu için bu sistem yani şeyden hani balıklardan gelebilecek mantari hastalıklar vesaire onlar var.
Elektrik kesintileri, motor arızaları, bunlar handikap oluşturuyor.
Aynen öyle. Hani şimdi bu proje olduğu için hani projede her şeyi eksiksiz yapabiliyorsunuz. Elektrik kesintisinde ne bileyim jeneratör alınır ki burada da var. Buradaki sistem son sistem, kurulan en son sistem. Yani bunun bir tık daha üstü benim bildiğim kadarıyla yok. Yani burada sadece evet, hani burada sadece hani eksik olan ne?
Bir kurum çapında yok, evet.
Sisleme ya da gölgeleme sistemini yapabilirsiniz.
Bu da zaten zamanla tamamlayacağımız durumlar.
Aynen öyle. Bu sistemin bir üstü daha yok.
Yani gelinebilen son sistem bu. Bu sistemde de yetiştirme bu şekilde oluyor. Ha, bu şekilde yetiştirmenin zararları işte mantari hastalıklar oluyor. Hani topraklı da hani çilekte ilaç kullanabiliriz.
İlaç kullanamıyorsunuz. Hı hı.
Önüne geçebiliriz.
Hı hı.
Onun fungusal yani hastalıkların önüne geçebiliriz.
Hı hı.
Atarsın ilacı, ne bileyim işte insektisit atarsın vesaire.
Hı hı.
Ama bunda hiçbir şey kullanamıyorsun. Doğru değil mi? Çünkü attığımız zaman dönüşümde tekrardan balığa gidiyor.
Balığa.
Yani sistemi komple boşaltıp dezenfekte edip tekrardan balıkları
Bu defa balığı
Balık
aynen öyle.
yerleştirmeniz gerekiyor.
tanklarını sistemden ayırıp vanalarla tedavi uyguladıktan sonra o suyu dışarıya deşarj edip sıfırdan yeni suyla başlamak lazım. Bitkiye bulaştırmamak lazım.
Evet. Bu da bitki varken bunu yapamıyorsunuz. Onun için ne oluyor?
Hasat sonrası
Hazır ki bitkiler ya ölebiliyor, sıkıntı yaşayabiliyorsunuz yani bu konuda.
ya da hasat sonrası tedaviye başlıyorsunuz. Tedavi bittikten sonra sistemi tekrardan boşaltıp tekrardan.
Aynen tekrardan aynen öyle.
Balık da kalıcı değil yani balık da hasat ediliyor ve yeni balık da geliyor.
Hı hı. Ha, balıkta kalıcı değil.
Tabii balık hasatından sonra tanklar tekrar dezenfeksiyon sürecine girebilir.
Hı. Tabii.
Yani siz burada balık da yetiştiriyorsunuz.
Evet. Tabii.
İki ürün alıyorsun, sadece
Tüketebileceğiniz de bir balık var.
Aynen.
Yani burada
bitki değil.
Hem
Balık
Hem
balık
da bir ürün.
bitkisel.
balık üretimi de yapılıyor yani burada.
alıyorsunuz hem. Hı hı.
Doğru değil mi? Yani
Tabii balık da bir ürün, tarımsal ürün
Aynen.
balık da bir ürün.
burada.
Evet.
Balık üretimi de yapılıyor yani burada yani yapılabilecek bir sistem var en azından.
Hı hı.
Hani biz yapmıyoruz üretimini ama şu anda evet.
Yani mutalis bir ilişki oluşturuyoruz aslında.
Kesinlikle. İki ürün alıyoruz, bitki ve
Simbiyosis yani.
Aynen.
balık.
Ya ama bir de şöyle, hani biz tabii ki bir alanımız vardı ve biz burada istediğimiz şekilde bir sera kurduk. Ama sizin atıl olan, normal geleneksel bir tarım yapamayacağınız bir atıl bir alanınız olabilir. Ya da çok atıl kalmış bir binanız olabilir. Ya da şehir dışarısında ya da şehir içerisinde bir güzel bir binanın, bir güzel demeyelim de buna, bir binanın çatısı olabilir ama boş bir alandır. Siz bu sistemi buralarda uygulayabilirsiniz. Yani illa bunun adı sera olmak zorunda ya da serada ihtiyaç olan kabiliyetler olmak zorunda değil.
Tabii tabii tabii.
Yani bir yerlerde kalmış kullanılmayan birçok şeyi kullanabilirsiniz.
Yani mesela minyatür hali, evet, minyatür hali zaten bu şu anda akvaryum sistemi.
Yani siz evde akvaryumunuzun üzerinde herhangi bir mikrofiliz olmak üzere ya da yeşil aksamlı herhangi bir bitkiyi yetiştirebiliyorsunuz.
Aynen.
Zaten biz de bunu projede şeyi öğretmek istiyoruz. Yani bir ailenin ya da bir evin mutfağıyla ilgilenen bir kadının ya da bir kişinin kendi kendine ihtiyacı olan bitkisel proteini, bitkisel ürünleri kendileri yetiştirebileceğini göstermek istiyoruz.
Sebze. Yani burada önemli bir unsur daha var.
Suyla ilgili. Buharlaşan su dışında su kaybınız olmuyor. İklim anlamında küresel ısınma konusunun da içine giriyor burası aslında. %2-3 nispetinde su kaybıyla aynı suyla üretim yapabiliyorsunuz. Geleneksel tarımda ise sulama yapmak zorunda kalıyorsunuz ve bir su kaybınız oluyor.
Evet.
Burada bir su kazancı söz konusu.
Aynen. Çünkü sürekli döngü içerisinde olduğu için.
Aynen.
Emekleriniz için çok teşekkür ederiz. Bize ayırdığınız zaman için de çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Ömer Bey.
Bu YouTube'da yayınlayacağız. Böylece hiç olmazsa Türkiye'deki diğer arkadaşlarımıza da Türklerin aslında istediği zaman her şeyi başarabildiğini <laughs> ispatlamış olacağız bu şekilde. Biz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Siz de. Sağ olun.